Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün sizlerle şahane bir model yapacağız. Bu iki renkle bir tane ipimi marketten almıştım. Diğer ipim Nako Elite Baby ipi. Şişlerim üç buçuk numara, ilmek katsayım beş ve beşin katları artı bir ilmek. E, ben koyu renk ipimle başlayacağım modelime. Evet, ben biraz lastik uygulaması yaptım. Modeli anlatabileceğim kadar da ilmek sayısı yaptım. Şimdi modelime geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Modelimin birinci sıra ön yüzünde ilk ilmeği örmeden aldım. Gri ipimle bir sıra düz örüyorum. Lastikten sonraki ilk sırayı tüm ilmekleri düz olarak örerek bitiriyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım burada. Sıra sonuna kadar tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve modelin birinci sıra ön yüzünü bitirdim. Modelimin ikinci sıra arka yüzünde ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Burada başka hiçbir işlem yapmıyorum. Tüm ilmekler ters olarak örülecek. Başka bir işlem yapmayacağım için biraz hızlı örüyorum burayı. Ve son ilmeğimi de ters olarak aldım. Modeli ikinci sıra arka yüzde tamamladım. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Hemen diğer renk ipimi de gri ipime bağladım. Burada ilk ilmeğimi örerek aldım. Gri ipimle iki tane daha düz ilmek örüyorum. bir, iki. Başta üç tane ilmeğim oldu kenar ilmeğiyle birlikte. Bir tane renkli ipimle bir tane düz ilmek ördüm. Gri ipimle düz olarak dört tane ilmek örüyorum. Beşinci ilmeğimi renkli ipimle bir tane düz örüyorum. Dört tane gri ipimle düz ilmek örüyorum. üç, dört. Bir tane ilmeğimi renkli ipimle düz olarak örüyorum. dört tane gri ipimle düz ilmek örüyorum. Bir tane ilmeğimi renkli ipimle örüyorum düz olarak. Geri kalan kenar ilmeğiyle birlikte üç tane ilmeğimi gri ipimle ördüm. Modelimin üçüncü sıra ön yüzünü tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzüne geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane gri ilmeği ters ördüm. Önümde üç tane ilmek var. Ortada renkli, sağda solda birer tane gri var. Bu üçünü renkli ipimle tersten örüyorum. bir, iki ve üç. Arada iki tane gri ilmeğim var, ters olarak ördüm. Yine önümdeki üç tane ilmeği renkli ipimle tersten örüyorum. bir, iki, üç. Arada iki tane ters gri ilmeğim var, onları ördüm. Önümdeki üç tane ilmeği renkli ipimle örüyorum. Burada renkli ilmeğin bu üç ilmeğin ortasına denk gelmesine dikkat edelim arkadaşlar. Bu bizim modelimizin şekli. Tekrar iki tane gri ilmek ters örüyorum. üç tane renkli ipimle ters ilmek örüyorum. iki ve üç. Geri kalan iki ilmeğimi gri ipimle ters olarak örüyorum. Modelin dördüncü sıra arka yüzünü tamamladım. Modelimin beşinci sıra ön yüzündeyim. Aynı şekilde devam edeceğim. Gri ipimle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane gri ilmeği düz ördüm. Burada renkli ipimle üç tane ilmeği düz olarak öreceğim. bir, iki, üç. Yine arada iki tane gri ilmeğim var. Onları düz olarak gri ipimle örüyorum. üç tane renkli ilmeğimi renkli ipimle örüyorum. bir, iki, üç. Arada iki tane gri ilmeği düz ve yanındaki üç tane renkli ilmeği de renkli ipimle düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi devam ettireceğim. Arada iki tane gri ilmeği gri ipimle düz örüyorum. Ve üç tane renkli ilmeğimi renkli ipimle düz olarak örüyorum. Modelimin beşinci sıra ön yüzünü bitirmek üzereyim. Kenarda kalan iki tane ilmeğimi de gri ile örüp bitirdim. Şimdi modelimin son sırası ve arka yüzüne geliyorum. altıncı sıra arka yüzdeyim. Şimdi bunları bir ilmeğe düşüreceğim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra gri ile iki tane ters ilmek ördüm. Ortaya denk gelen ilmeği bir tane renkli ipimle ters örüyorum. Arada dört tane kalan ilmeği ters olarak gri ipimle örüyorum. Beşinci ilmeği renkli ipimle bir tane ters örüyorum. Dört tane gri ipimle ilmeği örüyorum ters olarak. üç, dört. Ortaya denk gelen bir tane ilmeği, beşinci ilmeği renkli ipimle ters örüyorum.
dört tane gri ilmek yapıyorum ters olarak. iki, üç, dört, beşinci ilmeği renkli ipimle bir tane ters örüyorum. Modelimin ilk modelimi bu şekilde e, bu sırayla birlikte kurmuş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay, çok da gösterişli bir model. Modelim bu şekilde devam ediyor. Anlamadığınız yerler olursa e, videoyu geriye alarak tekrar izleyebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben modeli kamera arkasında daha büyük bir parçada ördüm. Büyük bir parçada modelim bu şekilde gözüküyor. E, çocuk örgüleri, yetişkin örgüleri, kazak, hırka, yelek, bere ne isterseniz yapabileceğiniz bir model. Hem çok güzel görünüyor hem de çok basit bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer yorumlar kısmına yorumlarınızı yazabilir, beğeni yapabilirsiniz videoma. Çok mutlu olurum bundan. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.